Selam herkese, ben Serkan Yıldız. Bir video ile daha karşınızdayım. Yanımda gördüğünüz ürün Razer BlackShark versiyon iki arkadaşlar, ses kartıyla birlikte üstünde bulunan gerçekten çok iyi bir kulaklık. Gördüğünüz gibi harici bir mikrofonu var. Büyük devasa kulaklık var. Petlerimiz oldukça yumuşak. Üst tarafta yine yumuşak. Böyle üstünde Razer yazılı oldukça böyle gaming tarzı bir kulaklık var arkadaşlar. Yani ben beğendim. Fiyatı da indirimdeydi. Bu sebeple aldım. Yaklaşık iki bin T L üstüne satılan bu kulaklık Mart ayının ilk haftasında güzel bir indirimde bin beş yüz küsür T L'ye satın aldı. Hemen satın alma e, görüntüsünü veriyorum. bin beş yüz T L'ye aldığımız bu kulaklık bence fiyat performans açısından oldukça iyi. Çünkü U S B'den direkt ses kartının olması özellikle mikrofon e, deneyimlerini arttırıyor. Yine burada da versiyon iki olmasıyla beraber oyunlarda özellikle daha iyi ses kalitesi ve daha iyi mikrofon kalitesi sunduğunu söylüyor. Yine bu versiyon iki ile beraber e, gelişmiş bir mikrofonun olduğunu da iddia ediyor firma. Hemen hızlıca kutu içeriğinden de bahsedelim. Harici mikrofonumuzun dışında Black Shark yazılı kağıtlarımız, garanti belgemizin haricinde bir tane saklama kılıfımız, taşıma kılıfımız. Kablolu bir kulaklık bu. Gördüğünüz gibi kablosu uzun, sağlam görünüyor. üç buçukluk jack girişi direkt ses kartına takılmış. Ve gördüğünüz gibi ergonomik yapılı bir kulaklığımız var. Kulaküstü kulaklıkları ben seviyorum. Oyunlarda özellikle çok iyi oluyor. Kablolu olması da herhangi bir gecikme ya da bir problemi de ortadan kaldırıyor. Petlerimiz oldukça yumuşak, e, kesinlikle böyle rahatsız etmiyor. Uzun saatler kullanıcı ufak bir terleme yapsa da ben oldukça başarılı buldum. Yani kulağım içindeyken herhangi bir acı hissetmedim. Üst tarafın yumuşaklığı da gayet yeterliydi. Tasarım ise sizlere kalmış ama bence güzel.
Bu kulaklık beni oldukça etkiledi. Bir haftadır deniyorum. Kulaklığı aldığımdan beri gerçekten hayran kaldım. Neden? Çünkü bu kulaklığın üstünde U S B'den bir ses kartının olması gerçekten sesleri, e, o derece, yani bahsettiğim o ince detayı yakalayanlar bilecektir. O derece ses kalitesini arttırmış. Derinden gelen sesler, sağdan soldan gelen sesler hepsi ayrıştırılmış bir şekilde ve çok temiz bir şekilde geliyor. Baslar da oldukça yeterli. Zaten, e, Razer markasının biliyorsunuz oyuncu kulaklığı konusunda iyi. E, Black Shark da zaten bu konuda çok iddialı olan modellerden. Versiyon iki de bunun geliştirilmiş hali olduğunu düşünürseniz oldukça başarılı olacağını düşünürsünüz. E, maksimum seste bile dışarıdan zor duyuluyor. Yani dışarıya fazla ses vermiyor. Bu da benim hoşuma gitti. Yani maksimum seste siz içeride gümbür gümbür dinlerken dışarıya çok fazla ses vermemesi de oldukça iyi. Özellikle gaming oynayanlar geceleri müzik dinler ya da oyun oynar. Bu yüzden de geceleri dışarıya fazla gürültü vermemesi bizim için önemli diyorum. Konfor, e, petleri oldukça yumuşak ve kulağı güzel bir şekilde sarıyor. Şöyle tepedeki yumuşak dokuda uzun süre oyun oynasanız bile, e, kulağınızı, kafanızı ağrıtmıyor. Yine ayarlanabilir, e, mesafesi de oldukça iyi. E, genel olarak kulaklıktan, e, memnun kaldığımı söyleyebilirim. Mikrofonu da oldukça iyi çalışıyor. Çok fazla oyun oynayan bir değilim ama indirim yakalayınca, e, bu kulaklığı aldım. E, oyun oynayanlar, özellikle iyi kulaklık arayanlar, Xbox, PlayStation gibi cihazlarda oyun oynayanlar bu kulaklığı, e, alabilir. Özellikle film, e, sektöründe, ses, müzik sektöründe de olanlar yine ses kalitesine önem veriyorsa, e, bu kulaklığı tercih edebilir. Arkadaşlar benim aktaracaklarım bu kadar. Çok detaylı videolar çekmiyorum. Bu konularda da çok tecrübeli değilim. Kendi adıma kaliteli bulduğum, e, iyi olacağını düşündüğüm bu kulaklığı satın aldım. Uygun da bir fiyat olunca, e, ben aldım ve deneyimledim. Şu ana kadar aşırı derecede memnun kaldığımı söyleyebilirim. Kanala abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Bu Razer marka oyuncu kulaklığı Black Shark versiyon ikiyi sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Part of mind doesn't work like it used to. As I know I remain a danger to me, to you. Growing altered by the moment, dear, in hesitation, idle sweet on survival. I'm on fire, waiting your arrival. I never expect to be sane without it. All you could Asked for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. I'm swimming with the sharks.